Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Cumhuriyet kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Birkaç istirhamım olacak arkadaşlar sizden. Lütfen yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Destekleriniz benim için çok ama çok önemli arkadaşlar. Şimdi izninizle ne yapıyoruz? Konu anlatımımıza başlıyoruz. Modernizmi esas alanlar diyorum arkadaşlar. İlk başta modernizm ne demek? Onu birazcık açmak istiyorum. Arkadaşlar, birincisi modern demek aslında şimdiyi ifade etmektir. Birazdan çok çok e, bayağı bir detay yere gireceğim de ben ilk başta sohbet etmek istiyorum. Arkadaşlar, modernist ya da postmodernist günlük hayatta farklı olarak algılanıyor. Avrupa'dan gelen bir insan modernist diyoruz. Amerika'dan gelene modernist diyoruz. Hayır, modernist, postmodernist bu demek değildir. Modernizm bir nevi geleneğe karşı çıkmak demektir. Postmodernizm de aynı şekilde. Nasıl? Bakın şimdi. İlla modernist olmak için Avrupa'dan, Amerika'dan gelmenize gerek yok. Diyelim ki ben Hristiyan bir ailenin çocuğuyum. Ben onların geleneğine karşı çıkıp Müslüman oldum. Bu durumda modernist olan benim. Ya da şöyle anlatmak istiyorum. Diyelim ki hepinizde iPhone on beş var. Bende otuz üç on var. Modernist olan benim. Ya da hepinizde otuz üç on var. Bende on beş var. Bu durumda modernist olan benim. Diyelim ki Bodrum'dayız ve A'dan Z'ye herkes şortlu ya da bikinili. Bir kişi montla geldi. Modernist olan odur. Ya da hepimiz montluyuz. Birisi bikiniyle geldi. Modernist olan odur. Modernizm geleneğe karşı çıkmak demektir. O yüzden bizim modernist, postmodernist eserlerimiz geleneğe karşı çıkacak. Peki nasıl? Hocam nasıl? Diyelim ki öyküde Maupassant tarzı var. Adam olay öykücülüğü yerine durum öykücülüğüne geçecek. Al sana modernist, postmodernist. Niye? Çünkü geleneğe karşı çıktı. Romanın tanımı neydi? Gerçek ya da gerçeğe yakın olan olayların anlatıldığı eserlerdir. Adam gerçek üstü, tırnak ya da parantez açtım artık her neyse, Yüzüklerin Efendisi Harry Potter. Tırnağı parantezi kapattım.
Gerçeküstü ögelerden oluşan bir eser oluşturdu. Al sana modernist. Normalde kronolojik sıra vardır klasik romanlarda. Adam kronolojiyi mahvetti. İlk başta gelecekten, sonra geçmişten, daha sonra şimdiden bahsetti. Al sana modernist, postmodernist. İşte edebiyatta modernizm, postmodernizm bu şekilde ortaya çıkmıştır. Geleneksel özelliklere karşı çıkılmıştır arkadaşlar. Bakın burada da söylemişim zaten. Dil ve anlatımda geleneksel teknikler ne oluyor? Çat. Bunun dışına çıkılıyor arkadaşlar. O yüzden buralar benim için önemli. Ve bakın burada demişim ki modernizmi esas alan hikayelerde evet olay olur ama önemli olan olayın insan üzerindeki etkisidir. Yani diyelim ki iki tane insan birbiriyle tartıştı. Olay tartışması değil, o tartışmanın bizim üzerimizde bıraktığı etkidir. O yüzden önemli. Yine modernizmde yalnızlık, toplumdan kaçış, geleneksel değerlere baş kaldırı vardır. Bu bakımdan iç dünyasını esas alan eserler ile modernizmi esas alan eserlerde insan psikolojisine yaklaşım bakımından benzerlik vardır. Ve modernizmi esas alan eserlerde daha çok egzistansiyalizm dediğimiz, yani varoluşçuluk şu an önemli bizim için. Hemen varoluşçuluğun altını çizdim. Varoluşçuluk eşittir anı yaşaydı. Şimdi geçelim modernizm, postmodernizm kelimelerine. Arkadaşlar bakın bizim edebiyatımızda özellikle bin dokuz yüz yetmişlerden sonra modernist ve postmodernist düşünceler etki etmeye başlıyor. Ve bence başat öge olarak da Oğuz Atay'ın tutunamayanlarıdır. Yani sen postmodernist romanı anlamakta güçlük çekebilirsin. Çünkü romanı kurgulayacak olan okurdur. Yazar değildir. Çünkü siz klasik romanlarda olay örgüsüne sahipsiniz. Ama postmodernizmde öyle değil. Ya birçok teknik var. Zaten hepsini anlatacağım birazdan. Yine Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli, Ferit Edgü'nün Hakkari'de Bir Mevsimi, yine Bilge Karasu'nun Gecesi, Orhan Pamuk'un Kara Kitabı, hepsi arkadaşlar buna örnek olacak. Birazdan zaten tabirleri gördüğümüzde bazı şeyleri daha iyi bir şekilde anlamış olacağız. Bizim postmodernist romanlarımız türlere ayrılıyor. Mesela üst kurmaca, bilim kurgu, fantastik, büyülü gerçekçilik. Normalde bunları klasik bir romanda göremezsiniz. Çünkü klasik romanın tanımı bellidir.
Bizim postmodernizmimizin arkadaşlar iki tür yaklaşımı vardır. Bunlardan birincisi elitist, Jakoben yani seçkinci, herkese seslenmiyor. Toplum içinden sıyrılmış üst kesime sesleniyor. İkincisi ise sıradan okura hitap eden popülist arkadaşlar. Yani herkes okuyorsa diyelim ama öyle herkes değil. Yani adamlar onun popülaritesine uyup okuyorsa biz buna popülist ama herkes tarafından okunmayan ve aydın kesime hitap eden bir eserse ya da toplum tarafından sıyrılmış bir kişiye hitap ediyorsa biz buna seçkin yani elitist diyoruz arkadaşlar. Bu durumda Yüzüklerin Efendisi popülist olmuş olur, değil mi? Çünkü herkes tarafından biliniyor. Ya da Harry Potter buna örnek olabilir. Şimdi geçelim postmodernist anlatıların özelliklerine arkadaşlar. Birincisi, bizim postmodernist anlatılarımızda geleneksel yani klasik romanlardaki olay kurgusu artık yoktur. Çünkü burada kurgulanmış olay yoktur. Devam ediyorum. Burada amaç olay anlatmak değil, olayın yarattığı izlenimleri, duyguları anlatmaktır. Ki bu da karamsarlık, yalnızlık, bunalım, gerçek arayışı gibi duygulardan yola çıkar. Örnek veriyorum. Şimdi o gün arkadaşlarım beni davet etti. Ve acele bir şekilde çıkacağım. Arkadaşlar dolmuşa bindim. Ve dolmuşa bindiğimde işte kartı basmak istedim. Kartımda para yok. Ve inmek zorunda kaldım. Olay bu değil. Orada ben rencide oldum. Orada insanlar bana baktı ve toplum içinde küçük düşmüş bir insan olarak kendimi nitelendirdim. İşte olayın benim üzerimde bıraktığı etkiyi inceliyorlar. Yine klasik romanlarda olan kronoloji artık burada yok arkadaşlar. Çünkü normal bir kronolojide dün, bugün, yarın vardır. Ama artık postmodernizmde zaman akışkan değil, durağandır. Bazen hiç geçmez, bazen yüz yıl sonrasına gider, sonrasında geri gelir. Yani orayı bir türlü sizin kurgulamanız gerekiyor. Devam ediyorum. Postmodernist romanlarda anlar vardır. Yani egzistansiyalizm, varoluşçuluk. Yine duruma göre zamanda geriye dönüş olabilir. Klasik romanlarda bu olmazdı arkadaşlar. Ve yine karışık zaman dilimleri olur. Gelecek, geçmiş, şimdi, geçmiş, gelecek, şimdi, Gelecek, geçmiş, şimdi ve, ve benzeri. Yine postmodernist romanlarda neden sonuç ya da başı sonu sıralaması yoktur. Geleneksel romanlarda biliyorsunuz ki üç tür anlatıcı olur. Ya kitap tamamen kahraman bakış açısıyla, ya gözlemci bakış açısıyla ya da ilahi bakış açısıyla anlatılır. Postmodernizmde böyle bir şey yok. Bir kısmını ilahi, bir kısmını birinci kişili yani kahraman, bir kısmını gözlemci bakış açısıyla anlatabilir. Yani çoğulcu bakış açısı vardır. Herhangi bir sınır yoktur. Yine postmodernist romanlarda tek doğru yani mutlak bir yorum yoktur. Okur sayısı kadar yorum vardır. Buna en güzel örneği şu şekilde verebilirim. Muhakkak az buçuk Zindan Adası'nı hepimiz izlemişizdir. Ya da Başlangıç, Inception'ı izlemişizdir. Arkadaşlar sonunda yorum bırakılmıyor mu? Bırakılıyor. İşte bir kişinin okuduğunda ya bunun sonu acaba nasıl bitti diye düşünüyorsa bilin ki o zaman her okur böyle düşünüyordur. Yani herkes farklı bir yorum çıkartıyordur. Biz buna postmodernizmin en büyük özelliğini diyoruz arkadaşlar. Yine burada okurun yaratıcı olması gerekiyor. Yani arkadaşlar biz olayı kurgularken okurla birlikte kurguluyoruz. Sadece yazar kurgulamıyor. Şimdi devam ediyorum. Bak burada üst kurmaca var. Gördünüz mü? Üst kurmaca ne? Diyelim ki yazar ya olayı anlatıyor. İşte diyor ki o gün Ali köşeden dönmüştü ve karşısında gördüğü Selma'ya selam verdi. Selma selamını aldı ve birlikte bir kahve içmeye çıktılar. Daha doğrusu yolun üzerindeki kafeden kafeye girdiler ve bir kahve içmeye başladılar. Ey okuyucu, ben bu romanı yazarken birdenbire aklıma lise arkadaşlarım geldi ve isimleri buradan aldım. Aslında bu metin benim aklıma araba kullanırken gelmişti diye yazımın yani metnimin kurmaca serüvenini anlatıyorum size. Nasıl kurguladığımı anlatıyorum. İşte biz buna üst kurmaca diyoruz arkadaşlar. Önemli. Yani metni nasıl kurguladığını okurla paylaşır. Devam ediyoruz. Postmodernist anlayış, egzistansiyalizm dedik ya. Dünya ne anlamlıdır ne de anlamsız. Vardır o kadar felsefesiyle hareket eder arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Bizim gerçekten postmodernizmimiz çok çok farklı. Niye biliyor musunuz? Çünkü sen klasik bir romanı aldığında roman olduğunu bilirsin.
Öykü aldığında öykü olduğunu bilirsin. Postmodernist anlatılarda böyle değil. Aldın ya, içinden mektup da çıkar, roman da çıkar, şiir de çıkar, anı da çıkar, resim de çıkar, fotoğraf da çıkar. Her şey iç içe girmiştir. İşte o yüzden yapı karmaşıktır arkadaşlar. Tekrar diyorum, yapısı karmaşıktır. Yine bazen kolaj, montaj tekniğinden yararlanılır. Peki kolaj, montaj ne? İşte arkadaşlar, eğer sen romandan bağımsız gerçek bir eserden deneme alıntı yapmışsan ya da bir masaldan alıntı yapmışsan ya da sallıyorum bir destandan alıntı yapmışsan böylece kolaj tekniğinden yani montaj tekniğinden yararlanmış oluyorsun. Yine eğer sen başka romanın kahramanından yararlanırsan biz buna metinler arasılık diyoruz. Sallıyorum, ben bir roman yazdım. Aşk-ı Memnu'daki Bihter'i aldım. Al sana metinler arasılık. Devam ediyorum. Eğer sen başka bir yazarın üslubunu taklit ediyorsan biz buna pastiş diyoruz. Eğer başka bir yazarın eserindeki konuyu taklit ediyorsan, yani örneksiyorsan buna da parodi diyoruz. Mesela Orhan Pamuk Benim Adım Kırmızı'da daha önce Umberto Eco'nun Gül'ün Adı romanından konusunu almıştır. Böylece parodi yaptı. Parodideki o olayın, konunun arkadaşlar taklit edilmesi, pastiş üslubun taklit edilmesidir. Demek ki aradaki fark bizim için önemliymiş. Evet, şimdi geçiyorum artık Memduh Şevket Esendal'la başlıyorum. Memduh Şevket Esendal neden postmodernist ya da modernist? Çünkü arkadaşlar hemen altını çiziyorum. Bakın, Maupassant tarzı edebiyat yerine, hikaye yerine Çehov tarzını benimsemiştir. Yani durum, kesit öykücülüğünü benimsemiştir. O yüzden edebiyatımızda modernist, postmodernist olarak karşımıza çıkar. Ve şimdi devam ediyorum. Kendisi eserlerinde acıma, sevgi, yozlaşma gibi konuları aydınların konularına yer vermiştir. Hayatı iyi ve kötü yönleriyle sevdirmiştir. Çehov tarzının ilk ustasıdır. Ve sıradan olayları basit bir dille anlatır arkadaşlar. Genellikle eserlerinde silik karakterli kişileri anlatır. Ve şunu söyleyeyim, abartıya kaçmayan yalın bir anlatımı vardır. Ve devam ediyorum. Bakın, Memduh Şevket Esendal için telgraf üslubunu benimsemiştir demişim burada. Telgraf üslubu ne?
Kısa, öz. Bitti. Demek ki telgraf üslubu deyince aklıma kim gelecek? Memduh Şevket Esendal gelecek. Ayaşlı ve Kiracıları, Miras, Vassaf Bey. Hepsini bileceksiniz romanda. Hikayede Otlakçı, Mendil Altında, Hava Parası, Bizim Nesibe'yi bileceğiz arkadaşlar. Bunlar benim için önemli. Şimdi geçiyorum. Efsanevi bir adam kim? Sait Faik Abasıyanık arkadaşlar. Sanata şiirle başlamış ama öyküyle devam etmiştir. Konuya çok fazla önem vermiyor. Çehov tarzının en önemli ikinci temsilcisi diyebilirim. Kendisi halk dilini kullanmış ve lakabı da İstanbul Hikayecisidir. Hişt hişt diye mesela bir eseri vardır. İstanbul Hikayecisi. Ve arkadaşlar kendi eseri teknik, dil ve anlatım özellikleri açısından birazcık farklı. Niye biliyor musunuz? Çünkü genellikle üslubunu oluştururken karşılaştığı kişileri alıyor. Ve zengin birisi ama halktan kopuk değil. Sürekli mesela kahvehaneye simit ve çaya gider. Bak çok güzel bir özellik. Ve sürekli sahilde sosisçiyi görse, pilavcıyı görse, tostçuyu görse bir bakıyorsunuz eseri okurken onlarla karşılaşıyorsunuz. Yani o yüzden eserlerinde yoksulları, balıkçıları, sohbet ettiği, selamlaştığı kişilere yer verir. Hocam bunlar nasıl modernist ya diyebilirsiniz. E, Maupassant tarzının karşısına Çehov'la çıktılar. O yüzden modernistler arkadaşlar. Kendisi bak hikayeye gerçek üstücü ögeleri de yansıtmıştır. Bilinçaltı çağrışımlarından yararlanmış ve Türk öykücülüğünü doruklara çıkarmıştır. Romanda kayıp aranıyor, medarı maişet motorunu bileceğiz. Şiirde şimdi sevişme vaktini bileceğiz. Hikayede semaver, sarnıç, lüzumsuz adam, mahalle kahvesini banko bileceğiz arkadaşlar. Yine Alemdağ'da var bir yılanı muhakkak bileceğiz. Bunlar bizim için çok ama çok önemli eserler. Yusuf Atılgan ile devam ediyorum. Yusuf Atılgan arkadaşlar, evet modern Türk edebiyatının önde gelen ustaları arasında yer almıştır. Yine romanlarında psikolojik yabancılaşma ve yalnızlık temalarına yer vermiş. Özellikle Aylak Adam ve Anayurt Oteli'ni bilmenizi istiyorum. Ve Anayurt Oteli'nde Zebercet isimli kahramanı da bilmenizi istiyorum. Bu adamın kahramanları ve özetleri muhakkak karşımıza çıkar. Romanda Aylık Aylak Adam, Anayurt Oteli, Banko bilinecek. Hikaye Bodur Minare'den öteyi muhakkak bileceğiz arkadaşlar. Bunlar önemli.
Evet, şimdi postmodernist edebiyatın başlatıcısı diyebilirim ve hayran olduğum adam arkadaşlar. Tutunamayanlar da ki hepimiz biliriz, küçük burjuva dünyasının tiksinçliğini anlatmıştır ve kendisi de nefret ettiğini dile getirmiştir. İşte küçük burjuva dünyasına ironiyle, tarizle yaklaşıyor. Çağdaş Batı romanını ve Çağdaş Batı romanının tekniklerinden ustaca yararlanıyor. Ve arkadaşlar kendisi romanın içinde dağılmış ayrıntılara yer verir. Yani Oğuz Atay'ın romanlarını okurken çok zorlanırsınız. Ama anlamlandırmaya başladığınızda efsanevi bir şey çıkar. Tutunamayanlar harikadır. İşte tehlikeli oyunlar harikadır arkadaşlar. İç konuşma, bilinç akışı, bunlardan sürekli ne yapar? Yararlanır. Ve arkadaşlar toplum kurallarıyla çatışan aydınların iç dünyasına bolca yer verir. Ve hikaye kitabı Korkuyu Beklerken de de psikolojik çözümlemelere yer vermiştir. Tutunamayanlar bilinecek. Bir bilim adamının romanı bilinecek. Tehlikeli oyunlar bilinecek. Hikayede Korkuyu Beklerken ne yapıyoruz arkadaşlar? Banko biliyoruz. Şimdi geçiyorum Rasim Özdenören'e. Rasim Özdenören arkadaşlar ayrıntı avcısıdır. Bak tekrar ediyorum. Ayrıntı avcısını gördüğünüzde işaretleyeceksiniz. Ve kendisi şöyle söyleyebilirim. Hikaye kahramanlarını çevreden gördüğünüz insanlardan seçerek oluşturmuştur. Ve kendisinin İslami kimliği vardır ama gerçekten orijinal bir adam. Çünkü bu İslami kimliğini asla okuyucuya dayatmamıştır arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Asla okuyucuya dayatmamıştır. Hocam hangileri çıkar? Çok sesli bir ölüm bir. Gül yetiştiren adam. Hastalar ve ışıklar. Bunlar bizim bankolarımız arkadaşlar. Denemede Müslümanca üzerine bir şey görürseniz işaretleyebilirsiniz ama hikayede lütfen benim altını çizdirdiklerime dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, şimdi bu kampımızın da sonuna gelelim. Bir sonraki kampımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.